İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı <laughs> oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.